Okay. Biliyorsunuz geçen hafta, geçen pazar Anneler Günü'ydü. Yeşaya kitabının çalışmasına Anneler Günü olduğu için bir haftalık bir ara verdik. Haftaya devam edeceğiz. Bugün annelerle ilgili bir çalışmamız olacak. Biliyoruz hepimiz annelerin fedakarlıklarını, anneliğin ne kadar kutsal bir iş olduğunu, annelerin ne kadar insanların hayatında önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama bugünkü çalışmamızda çoğu annelerin paylaştığı bazı ortak problemler var. Şimdi bunun içine ben maddi problemleri katmayacağım. Ama annelerin ortak olarak paylaştıkları bazı problemler var. Bunların çözümlerini kutsal kitapta Tanrı bize vermiş. Bu zorluklardan anneler geçerken ne yapmalıyız onlara bakacağız. Biliyoruz annelik kutsaldır ama çok da yorucudur. Annelerin karşılaştığı duygusal ve zihinsel bir yorgunluk var. Bugün bundan konuşmak istiyorum. Bugünkü mevzumuz annelerin karşılaştığı, çarpıştığı, zorluk çektiği duygusal ve zihinle, zihinsel yorgunluk. Annelerin vermesi gereken bitmeyen kararlar, kıyaslamalar, çatışmalar ve de durmak bilmeyen talepler var annelerin hayatında. Ancak Tanrı'nın sözü bize bir çıkış veriyor. Bir huzur ve güç vaat ediyor. Kutsal kitaptaki bugün temel ayetimiz Filipliler dördüncü bölüm altı ve yedinci ayetler olacaklar. Bu ayetleri defaten te-, e, tekrar edeceğim ve her seferinde bu ayete geri geldiğimizi göreceksiniz. Filipler dört, altı, yedi. Filipler dört, altı, yedi. Zaten bu ayeti ezberleyin. Yani anne olmanıza gerek yok. Her imanlının ezberlemesi gereken bir ayet.
Şöyle diyor Filipler dört, altı, yedi. Hiçbir şey için kaygılanmayın. Ama her durumda dua ve dilekle, şükranla Tanrı'ya istediklerinizi sunun ve Tanrı'nın her anlayışı aşan huzuru, işte burası anahtar. Her anlayışı aşan huzuru Mesih İsa'da, başka hiçbir isimle değil, Mesih İsa'da yüreklerinizi ve düşüncelerinizi koruyacaktır. Kalbinizi ve beyninizi, duygularınızı ve düşüncelerinizi koruyacaktır. Bu ayette neyi görüyoruz? Sanki bir nevi alışveriş var gibi Tanrı'yla. Ne, neden bahsediyorum? Onu iyi anlayalım. Alışveriş derken parayla almak satmaktan bahsediyorum. Bir şey el değiştiriyor. Biz Tanrı'ya kaygılarımızı, korkularımızı götürüyoruz. Duayla onun önüne seriyoruz. Şükrediyoruz. Ondan diliyoruz. O da onları alıyor ve onun yerine akıl ve mantık almıyor bir huzur veriyor bize. Duygusal yorgunluk yaşayan beş annenin hikayesini paylaşacağım sizinle. İsimler hakiki değil ama durumlar, yaşanmışlıklar hakiki. Birinci anneye bakalım ve onun hikayesine bakalım. Birinci annemizin ismi Laura. beş yaşında ve iki yaşında iki çocuğu var. Bu anne yorgunluğu nedir? Anne olanlarınız bilir. Annelerin sabahtan akşama kadar vermeleri gereken düzinelerce değil belki yüzlerce karar vardır. Devamlı bazı şeyleri düşünüp bazı tehlikeleri önlemeleri gerek, bazı kararları vermeleri gerek ve bu kararların sonucu kısa dönemde ve uzun dönemde çok etkili ve önemli olabilir. Çocuklar futbola mı gitsin, Resim dersine mi gitsin? Kızın öksürüğü ciddi mi? Şurup mu vereyim? Doktoru mu arayayım? Hangi şurubu vereyim? Doktora, hangi doktora gitsem? E bu şurubu verirsem çocuğa şöyle mi olur? Böyle mi olur? E, bunun haricinde başka problemler, o okula mı gitsin? Bunu mu seyretsin? Bunu mu okusun? Devamlı annelerin düşünüp vermesi gereken kararlar vardır. Bunun üstüne bir de bu annenin hayatına uykusuzluk ekleyin. Evin etrafında yapılması gereken işleri ekleyin. Herkesin annelerde olan beklentilerini ekleyin. Bu bahsettiğimiz anne, Laura ismindeki, gene böyle bir gün yaşarken akşam bir şeyin farkına varmış. Ve bu farkına vardığı şey oturup hüngür hüngür ağlamasına sebep olmuş. Neyin farkına varmış biliyor musunuz? Gün içinde süt almayı unutmuş. Şimdi diyeceksiniz ki ya böyle hüngür hüngür ağlayacak bir şey mi? Hayır, değil. Ama bunların hepsinin birikimi, bu gün boyu yaşadığı şeyler, bu kendi zihnindeki bu yük kendini başarısız bir anne olarak hissettiriyor kendine. Sürekli bir zihinsel seçim yapmak zor. Özellikle ayrıntılı düşünen anneler için. Peki Tanrı bu duruma ne diyor? Bu annelerin yaşadığı bir gerçek. Peki imanlı kişiler bu duruma nasıl bakması gerek? Bir, Tanrı bu anneyi görüyor. Tanrı Laura'yı görüyor. O beş yaşında ve iki yaşındaki olan çocuklarını, onun halini, onun zorluklarını görüyor. Ve Tanrı sizi de görüyor. Tanrı bizim sığınağımızdır ve gücümüzdür. Sıkıntıda her zaman bulunan bir yardımdır. Kararlar yığıldığında Tanrı sizin güvenli limanınızdır. Her zaman yanınızdadır. Mezmur kırk altı. Ve Yeşaya kırkıncı bölüm on birinci ayette çok güzel bir ayet var. Bunu da ezberinize alın, özellikle anneler. Bakın Tanrı hakkında ve İsa Mesih hakkında konuşurken Yeşaya peygamber onu nasıl açıklıyor bize? O Çoban gibi sürüsünü güder. Kuzuları kollarına alır, bağrına basar. Ve burası işte çok önemli anneler için. Yavruları olanları, yani anneleri usul usul yönlendirir. Tanrı annelere baktığı zaman böyle görüyor onları. Tanrı bunalımda bile olsanız sizi usul usul, yani başka bir kelime nazikçe diyebiliriz, yönlendiren bir çobandır. So Laura hikayemizdeki anne ne yaptı? Durdu. Sütü unuttuğu için hüngür hüngür ağlayan Laura şöyle bir kendine geldi. Ve dua etmeye başladı. Filipler dört, altı, yedi. Bunun, bu ayetin duasını etmeye başladı. Endişelerini sıraladı. Ailesinin, kendisinin sağlığı için Tanrı'ya şükretti. Tanrı'ya ona verdiği daha iyi başka şeyler için de şükretti. Aynı Filipler dört, altı, yedinin buyurduğu gibi. Sonra ne oldu? Tanrı'dan gelen o huzur onu sardı. Yükünü hafifletti ve daha sağlıklı düşünmeye başladı. Bu son kez olmadı. Aylar, yıllar boyunca çok kere yapması gerekti bunu. Ama her seferinde içinde bulunduğu durumun nasıl üstünden geleceğini artık öğrenmişti. Aynı şekilde de biz. Şimdi bunu dinleyen, bugün dinleyen, daha sonra dinleyecek olan anneler var. Kendinizi bu durumda bulduğunuz zaman bu ayeti unutmayın. Ve de size tavsiyem, bir kere dua edip hemen amin deyip noktayı koymayın, huzur gelmediyse. Bazen bir iki dakika sürmeyebilir bu duanın cevabı. Bazen on yirmi dakika olabilir. Bazen saatler alabilir. Bu neye bağlı biliyor musunuz? Kendimizi içinde bulunduğumuz o duygusal durumda ne kadar kaybettiğimize bağlı. Filipler dört, altı, yedi.
Hiçbir şey için kaygılanmıyoruz. Ama her durumda, her durumda dua ve dilekle, şükranla Tanrı'ya istediklerimizi sunuyoruz. Ve Tanrı'nın her anlayışı aşan huzuru İsa Mesih'le yüreklerimizi ve düşüncelerimizi koruyor. Dua ediyoruz. Endişelerimizi, korkularımızı, kendi hakkımızda olan düşünceleri, içinde bulunduğumuz durumla ilgili olan düşünceleri Rabbin önüne getiriyoruz. Ondan bu durumları nasıl değiştirmesini istiyorsak istiyoruz. Sonra şükretmeye başlıyoruz. Onun bize verdiği iyi, güzel şeyler için. Bu Tanrı ile bizim aramızda bir diyalog açıyor. Bu diyalog esnasında, bu dua esnasında Tanrı bize bazı şeyleri gösteriyor. Size söyleyeceğim şu. Bu duaya başladığınız zaman Tanrı'nın o akıllara, akılların ermediği huzuru gelene kadar durmayın. Devamlı o huzuru ezbere gözlerinizi kapatıp bilinmeyen böyle anlamadığınız şeylerle dua etmekten bahsetmiyorum. Tanrı'ya şükrederek, Tanrı'ya problemlerinizi söyleyerek ve Tanrı'ya biraz önce dediğim gibi şükrederek dua etmeye devam edelim. O huzur gelene kadar. İkinci annemiz de ismine Mia diyoruz onun. Yeni bir anne, sosyal medyada, Instagram'da mükemmel anneler görüyor. Tertemiz evler, organize olmuş, her şey yerli yerinde, pırıl pırıl, yeni, kocaman, her şey harika. Bebekler tertemiz, gülümsüyorlar, herkes çok mutlu. Ee, işte ne bileyim, birthday partileri yapılmış, Pinterest'ta mükemmel olarak böyle her şey düşünülmüş, napkininden bilmem şeyine kadar hepsi hazırlanmış. Bunları görüyor Mia. Daha yeni anne olmuş. Sonra onları baktıktan sonra telefonunda şöyle bir kendi evine bakıyor. Çocuk ağlıyor. Lavabo kirli şey tabaklarla dolu. Ev darmadağınık.
Bu sefer o hüngür hüngür ağlamaya başlıyor. Neden? Çünkü o gördüğü resimlerle kendini kıyasladığı zaman kendinin hakikaten ne kadar yetersiz olduğunu zannediyor ve böyle hissediyor. Özellikle sosyal medya hakkında size söylememe gerek yok. Orada gördüğünüz hiçbir şeye zaten inanmayın. Ama bu kıyaslama alışkanlığı hepimizde var, insanlarda var, kadınlarda, erkeklerde var, gençlerde var, çocuklarda var, annelerde de var. Bu kıyaslama, bu sosyal medyanın devamlı büyütüp büyütüp bir canavar haline getirdiği bu, bu duygu çok yanlış bir şey. Ve insanların hakikaten mutsuz olmasına sebep oluyor. Ve bazen de, bazen demeyeyim çoğu zaman da Rabbin yollarından çıkarıyor insanları. So, Mia ne yapsın? Başkalarıyla kıyasladığı zaman özellikle sosyal medyada kendini yetersiz kötü bir anne olarak görüyor. Sonra ikinci Korintliler on iki dokuz aklına geliyor. Ama bana dedi ki diyor Paulus Resul, lütfum sana yeter. Çünkü gücüm zayıflıkta tamamlanır. Bu yüzden Mesih'in gücü bende olsun diye zayıflıklarsız hissettiğinizde Tanrı'nın lütfu yeter. Bunu unutmayın. Biz bittiğimiz zaman, biz yetersiz kaldığımız zaman eğer Rab'le yürüyorsak, eğer yaptığım yetersizliğimizi Rab giderecektir. Bunu sakın unutmayın. elli beşinci Mezmur yirmi ikinci ayette şöyle diyor. Yükünü Rab'be bırak. O seni destekler. Doğruların sarsılmasına asla izin vermez. Bunları hatırlayınca Mia dua etmeye başlıyor. Eksikliklerini, güvensizliklerini itiraf etmeye başlıyor. Filipler dört, altı, yedide olduğu gibi. Ve bebeği için Tanrı'ya şükretmeye başlıyor. Ve bir süre sonra Tanrı'nın huzuru onu böyle bir battaniye gibi sarıyor. İçine bir huzur geliyor, bir rahatlık geliyor.
Anneler, yetersiz hissettiğiniz zaman bu ayetleri hatırlayın. Tanrı'nın lütfu size yeter. Üçüncü annemiz, ismine Karen diyoruz ve on altı yaşında bir kız çocuğu var. Ama zor bir kız çocuğu, her konuda tartışıyorlar. Ödev hakkında, ne kadar televizyon veya kompütür ekran süresi dediğimiz yapmaları hakkında, yemek hakkında, seyretmek hakkında, seyrettiği şeyler hakkında, okuduğu kitaplar hakkında, her şey hakkında bir devamlı bir çatışma var, sürtüşme var evde. Bir gün kızı Sophie kapıyı çarpıp odasına gidiyor. Karen annesi de kafasında bu tartışmayı tekrar tekrar oynuyor. Bu sahneleri, söylenen kelimeleri, sözleri devamlı aklından geçiriyor. Ve kendini kızını kaybetmekte olan bir anne olarak görüp korkmaya başlıyor. Kızını kaybedeceğinden, kızının başına çok kötü şeyler gelebileceğinden ve kendi, onun kızını kurtarmak için yapabilecek hiçbir şeyi olmadığından korkmaya başlıyor. Ve bu yük, yük çok ağırdır arkadaşlar, biliyorsunuz. Belli bir yaşa gelince çocuklara hükmedilemiyor. Çocuklar artık laf dinlemiyorlar. Ne yapsanız, ne etseniz de onlar kendi kararlarını verip kendi seçtikleri yoldan gidiyorlar. Ve bu seçilen yolun yanlış olduğuna siz yüzde yüz emin de olsanız onlar yine de gidiyor. Başlarına geleceğini siz biliyorsunuz, uyarıyorsunuz ama dinlemiyor. İşte bu duygusal yük çok ağır bir yüktür. Söylemeye gerek yok. Bu hem anneler için geçerli hem babalar için. Ama Tanrı herkese yakındır. Matta on bir yirmi sekizde ne diyor? Yorgun ve yükü ağır olan herkes bana gelsin. Size huzur veririm. Benim boyunduruğumu alın. Benden öğrenin. Çünkü ben yumuşak huylu ve alçak gönüllüyüm. Böylece canınız, canınız için huzur bulursunuz. İsa Mesih böyle diyor.
Çocuğunuzun geleceğin hakkında korktuğunuz, endişelendiğiniz zaman Rab'be gidin. Ancak o zaman huzur bulabilirsiniz. Yorgun yüreğiniz ancak o zaman dinlenebilir. Evet arkadaşlar, şu anda vaktimiz bitiyor, bitmek üzere. Aa, video kesilecek. Kesilmeden, kesildikten hemen sonra hepinizin o linke gidip yeniden e, linke basmanızı istiyorum ki kaldığımız yerden devam edelim. Tamam. Oh, daha on dakikamız varmış, pardon. Ben yanlış okumuşum şeyi. Devam edelim. Kesilirse ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Evet, Karen'a geri dönelim. Bu kızının geleceği hakkında endişelenen. Karen de dua etmeye başlıyor. Sophie kızı için. Rabbe endişelerini, korkularını söylüyor. Ve kızı için, kızının iyi yönleri için Tanrı'ya şükretmeye başlıyor. Aynı Filipler dört, altı, yedinin söylediği gibi. Ve o Tanrı'nın akıllara, akıllarla anlaşılamayan o huzuru birdenbire Karen'ı gene biraz önce söylediğimiz gibi kaplıyor. Yüreğine huzur geliyor ve o sakin kafayla kızına nasıl yardım edebileceğini düşünmeye başlıyor. So, İsa'ya gelin, dinlenin, lütfu ve huzuru yalnız onda bulabiliriz. Başka bir annemiz de ismi Daniel. Hikayesi ötekilerden biraz farklı. Daniel annesini yeni kaybetmiş. Beklenmedik bir şekilde kansere kaybetmiş ve yedi yaşında bir oğlu var. Ve oğlunu yetiştirirken aynı zamanda da e, yaşadığı o, bu kayıp dolayısıyla o çektiği acıyı daha henüz ondan altından e, kalkamadan çocuğuna yeterli şekilde e, nasıl nasıl anlatayım Türkçe, tamamıyla orada olamadığını, tamam bedenen orada oğlunun yanında ama kafası devamlı annesinde ve kendi kaybında, işte ne yapabilirdik, şöyle annem olsaydı şöyle olur, devamlı bir ağlamak içinde, devamlı bir gözünde yaş, kalbinde dert olan ve böyle olduğu için de çocuğuyla tamamıyla <clears throat> ilgilenmediğini hisseden bir anne. Ama Tanrı Nehemiah sekiz onda şöyle diyor. Üzülmeyin. Çünkü Rabbin sevinci sizi güçlendirecektir. Tanrı'nın sevinci kederde bile sizi kaldırır. Mezmur elli beş yirmi ikide şöyle diyor. O seni destekler. Daniel de dua etmeye başlıyor. Kederini Tanrı'ya döküyor. Ve oğlunun sevgisi için Tanrı'ya şükretmeye başlıyor. Birdenbire onun da huz-, kalbi huzur dol-, dolmaya başlıyor. O Tanrı'dan gelen huzur onu yeniledikçe bu sefer keder ve de, e, üzüntü yerine bu huzurla beraber annesinin anılarını kendi oğluna anlatmaya başlıyor ve güzel bir diyalog çıkıyor ortaya. Beşinci ve son annemizin örneği de bu annenin ismi Priya. Otizmli sekiz yaşında bir çocuğun annesi. Yorgun bir anne. Terapilerle, doktorlarla, toplantılarla ve krizlerle gününü geçiriyor. Ama en çok, en ağırı da bir, bir gün son günlerde bir markete gidip orada oğlu kriz geçirdiği zaman oradaki olan yabancıların tepkileri onu çok rahatsız ediyor. Ve yeterince yeterli olmadığını, yeterli bir anne olmadığını, oğluna yeterince yardım edemediğini zannetmeye başlıyor ve bunun baskısı altında yaşamaya başlıyor. Ama o da imanlı biri olduğu için bu ayetler onu olduğu durumdan çıkarıyor. Rab benim çobanımdır, eksiğim olmaz. Beni yemyeşil çayırlarda yatırır, sakin suların kıyısına götürür, ruhumu tazeler. Priya'nın ruhunun tazelenmesi gerekiyordu. Tanrı yorgunun ruhunu tazeler ve e, yavruları olanı, özel ihtiyaçları olan çocukları da dahil usul usul yöneten, yönlendiren Tanrı Priya'yı da öyle yönlendirecektir. Evet, bu bugün konuştuğumuz noktaları unutmayın arkadaşlar ve Temel olan bu Filipler dört, altı, yediyi hayatınıza geçirin. Günlük e, problemlerinizde çatıştığınız zaman, bu anneler için bugün buna yöneldik ama herkes ve her durum için geçerli biliyorsunuz. Hatırlamamız gereken nedir? O bizim sığınağımızdır. Onun lütfu yeter. Onun sevinci gücümüzdür. O ruhumuzu tazeler. Bizi usul usul yönlendirir. O bizi destekler. O bize rahatlık verir, dinlenme verir ve huzuruyla yüreğimizi ve düşüncelerimizi korur. So, her gün dua edin, kaygılarınızı şükrederek Tanrı'ya sorun, sunun. Zayıflıklarınızı kabul edin, düzeltmeye çalışın ama Tanrı'nın lütfunu unutmayın. Tanrı'nın sevincini unutmayın. Tanrı'nın sığınağımız olduğunu unutmayın ve her gittiğiniz yerde hatırlayın ki Tanrı sizi görüyor, sizi seviyor ve onun kolları sizi sımsıkı tutuyor. Bunu unutmayın. Evet, varsa sorularınız. Şimdi.